Senin pişmemiş suflenden çok çok iyiydi.
Neyli sufle? Pardon.
Pişmemiş.
Ama yeni pişirecektir. Heh, o konuyu da açtın.
Sufle sıcak sunulur yani.
Evet. Şimdi o konuyu açtın.
Bakalım.
Demin getirdin.
Yetişir inşallah.
Şöyle normalde sizin pişirme süreniz 2,5 saat ya.
Evet.
Fakat o an pişirilmesi, servis edilmesi gereken işte kuymak, mıhlama gibi, sufle gibi yemekleri bundan sonra katılacak yarışmacılarımıza da söylemiş, duyurmuş olayım. O dakika içerisinde yapabilirsiniz. Ona müsaade ediyoruz. Çünkü sufle önceden pişmez.
Siz daha suflenin nasıl pişeceğini öğrenmemişsiniz.
Nasıl pişeceğini değil.
Bilmiyorsunuz. O çocuğa ne pişirdiniz çok merak ediyorum.
Ben gayet iyi biliyorum. Şu anda pişirmemişsiniz.
Kime ne pişirmiş?
Evet, evet. Çocuklarına.
Şu anda pişmemiş.
Aa,
Yani yetiştirememiş, pişirememişsiniz zannettiğim için.
Ömer, çocukları karıştırmasak mı acaba?
Daha sonra değil, gayet de iyi.
Ben kötü bir şey söylemedim. Ne pişirip de yedirdiniz dedim.
Yok. Şimdi olmaz.
Bence gayet de güzel yediriyorum da pişiriyorum.
Kimsenin çocuklarını, ailesini katmayalım. Öyle kafanıza saksı mı düştü falan diye.
Ömer bugün freni patlamış kamyon gibi gerçekten ne konuşacağını ne söyleyeceğini bilmiyor.
Evet.
Herkese ayrı bir şey söylüyor.
Siz çok biliyorsunuz zaten.
Biz biliyoruz ki burada oturuyoruz zaten ama sizin bilmediğiniz aşikar.
Evet, evet. Nerede yaptınız koalisyonu?
Hiç koalisyon, hiç o toplara girmeyin, yenilirsiniz.
Nerede yaptınız?
Devran Hanım, senin dünkü pişmanlığın ne yani? Bugünkü pişmanlığın ne?
Senin ismini değiştirelim, Adaletsiz Devran Hanım olsun bence.
Hayda.
Dünkü pişmanlığıma gelecek
Dün o kadar Hatice Hanım'ı
Evet, bugünkü
Evet.
gömdünüz
olursam
pişmanlığın ne?
gömdünüz.
Evet.
şöyle izah edeyim Zuhal Hanım. Ben bugün bu menüyü okudum, baktım ve röportaj verirken de bunu söyledim.
İzah et, ben de merak ettim. He. Hı.
Dedim ki ya bu menüyle bir yarışmacı geliyorsa o zaman ben dün Hatice Hanım'a haksızlık yapmışım.
Evet. Aa.
Bence tamamen yanaşmaya çalışıyorsun Zuhal Hanım.
Çünkü kadın
Bence de.
Yanaşmaya çalışıyorsun.
hayır, hiç bundan ne
Sempati kazanmaya
Ve sempatik
karım olacak?
çalışıyorsunuz.
Asla.
kesinlikle
Benim hiç
Kendi gününüzü oynuyorsunuz.
aynen öyle.
öyle benim
Kendi gününe oynuyorsun.
Devran Hanım lütfen.
asla kendi günüme oynamak gibi bir şey
Dün o kadar
Oynuyorsun.
söz konusu değil.
kadını gömdünüz ya.
Dün gördün.
Gözünün yaşına bakmadınız kadının.
Ben hala söylediklerimin arkasındayım.
Devran Hanım dün gördünüz.
Bakın ikisini
Sofrayı da gördünüz.
Gömüp gömüp
birbirine
Yemekleri de
gömüp diğer gün pişman
Aynı anda konuşmayın.
gördünüz.
olamazsınız.
konuşabilir miyim? İkisini birbirine karıştırmayın.
Bir dinleyin.
Ben dün söylediklerimin hala arkasındayım. O ayrı mesele.
Tamam.
Ama ben bugün bu menüyü görünce dedim ki en azından dünkünde bir emek vardı.
Verseydin niye vermedin o zaman?
Hanımefendi oturmuş, yapmış, güzelce sunmuş yemeğini buraya.
Verseydin. Tamam da hanımefendi verseydin.
Baklava açmış eliyle ama kabak çiçeğinden dolma, onu yakmış, yanına kabak mücver.
Aa bugün mü aklına geldi? Bugün mü aklına geldi? Tamam da bugün mü aklına geldi?
Sanki karsa kazla gelmiş gibi bir şey yani bu.
Bugün mü aklına geldi? Bugün mü aklına geldi?
Sizin aklınız neredeydi?
İşte bugünkü menüyü görünce diyor.
Ben tamamen hakkaniyetli düşündüm.
Sizin benden ne farkınız var? Madem beni eleştiriyorsunuz da siz 5'e çarpı atıp da 6 yazan adam değil misiniz?
Evet. Tamam da sonra da ben kararımı değiştirdim yani.
Ne fark var?
Kararımı değiştirdim.
Değiştirdiniz de çok mu büyük bir etkisi oldu o bir puanın Allah aşkına ya?
Olsun yine en az da verdim yani. Ben en az da 6 verdim.
Olur mu?
Sen de verseydin.
Fuat Bey siz nasılsınız biliyor musunuz? Siz insanın yakasını bırakmayan geçmişi gibisiniz.
Kesinlikle öyle değilim ben.
Gerçekten
Yok.
O ne demek ya?
öylesiniz.
Ben haksızlık, ben bak sana size bir şey söyleyeyim mi?
İnsanın yakasını bırakmayan geçmişi mi?
Haksızlık kabul etmem ben.
Benim bundan sonra hiç kaybedecek hiçbir şeyim yok. Onlar korksunlar. Onlar konuşabildiği kadar konuşsunlar. Hiç sıkıntı değil. Ekranda da göründüğü üzere ben zaten bir şey olmadı.
Aha. Ben zaten heyecanıma yenik düşerek bir şeyleri yapamadığımı herkes gördü. Görecek yani. Onlar düşünsünler. Ben değil.
Sonuçta burada kazanacaksak biz çoluk çocuğumuza onu götürüp yedireceğiz.
Haksızlığın alasını siz yapıyorsunuz ama.
Alakası yok. Kesinlikle. Ne haksızlığımı gördün?
Benim haksızlık yaptığımı düşünüyorsunuz ama benim haksızlık yaptığımı düşünüyorsunuz ama benden bir puan yukarı vermişsiniz.
Tamam da ne haksızlığımı gördün? Söyler misiniz?
Keza onu da son anda çarpılamışsınız yani.
Kesinlikle. Siz buraya yemek yapmaya gelmediniz.
Ben buraya yemek yapmaya geldim.
Yok yok, yemek yapmaya göreceğiz.
Ama siz buraya yemek yapmaya değil, siz buraya konuşmaya gelmişsiniz.
Fuat Bey takipçi kasmaya gelmiş hanımefendi.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Takipçi kasmaya gelmiş.
Takipçi kasmaya mı?
Kesinlikle. Kesinlikle aynen öyle. Katılıyorum.
Bakalım.
Dur bakayım Fuat.
Ben de konu ne zaman...
Başarılı olamaz da.
Elif nereden çıktı o?
Ben
Neye dayanarak
Ben
bugün
söylüyorsun? Bir
inanıyorum ya.
araştırdım.
saniye canım.
Devran Hanım'ı bugün araştırdım. Instagram'ını buldum. Takipçi satın almış. İzlenmeleri 1000'i bile geçmemiş.
Allah, her hafta bir tane karşılaşıyoruz böyle. Ama bir yani araştıran birisiyle karşılaşıyoruz.
Ben açıklama yapabilir miyim? O takipçiler, hayır hiç de öyle bir şey yok.
Açıkla, bot hesapları mı var?
O takipçiler 3 senedir benim hesabımda duruyor. Sene sene hesaplarımın analizini çıkarır şu masaya bırakırım ben çıktılarıyla
O yüzden
Biz
Hadi buyurun.
birlikte.
Türkiye buna hazır mı
çıktıktan sonra yorum
Asla öyle
bilmiyorum.
ben
düşünmeyin. Hiç ben buraya takipçi kasmak için gelmedim. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok
Bir saniye.
kesinlikle reyting yapmaya gelmişsiniz.
zaten. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok.
Rating.
Ne reytingi?
Bir şey söyleyeceğim. Kaç takipçin var ki?
Aynen öyle.
18 bin mi 19 bin öyle bir şey.
Zuhal Hanım 18.000 takipçisi var. 800 izlenmesi var ama.
Çok değil. Ha, %10'u desen diyorsun.
Hayır, analizleri de yapmış.
En az 1800-2000 takipçi
Yapacağım.
Analizleri de yapmış bu arada Zuhal Hanım.
alması lazım. Beğeni.
Yani siz Instagram algoritmasını bilseydiniz şu an şunu söylediğinizde
Araştırmış.
Algoritma.
gerçekten utanırdınız.
Siz bildiğiniz için mi o kadar az izleniyor?
Ben Instagram'dan iyi anlayan bir insanım ve kullanırım, aktif de kullanırım.
O yüzden.
Yalan değil, bu gizli bir şey de değil.
Ne var
Çok
Ben bunu saklamıyorum da.
canım? Bunda ayıp bir şey yok.
komiksiniz Devran Hanım.
Benim hesabım 3 yıldır herkese açıktır.
Çok komiksiniz.
3 yıldır ben bu hesabı bu şekilde kullanıyorum.
Hanımefendi bakacağız, göreceğiz. Günü gelsin de.
Çok komik.
Ben sonuçta e-ticaret yapıyorum. Kalkıp tanıtımlarımı orada yapıyorum.
İşinin bir parçası, evet.
Benim işim zaten sosyal medya Zuhal Hanım.
Doğru. Evet evet, doğru söylüyorsun.
Yani hiç o toplara girmeyin bence.
Bence de.
Ayıp ediyorsunuz.
Ama yani niye araştırdın Devran'ı başkasını değil?
Ha neden?
Çünkü masayı tanımam lazım. Masada oturanları tanımam lazım.
Masayı tanımam. Vallahi masif ağaçtan gayet güzel. Yok, bu cam olandı.
Ben hanımefendinin Instagram'ını araştırmadım ama öyle bir düşüncem var yani.
Dışarıdaki tahtayı.
Herhalde siz benim hesabımı kıskandınız.
Kesinlikle ben hiç bakmadım.
Sizi neden kıskanalım Devran Hanım?
Kendinizin beşer tane takipçisi vardır.
Hanımefendi söyledi ben diye söyledim.
3 tane de like alıyorsunuzdur herhalde. O yüzden yarışmadan sonra bana isimlerinizi atın da sizi bir etiketleyeyim.
Aa. Artık Hesaplar Yarışıyor adlı bir program sunacağım ben.
Tamam.
Kimin kaç takipçisi var onlara göre
Ama kendileri başlattılar Zuhal Hanım.
siz başlattınız.
Ben hiç girmedim.
Kılıçlar çekildi.
Benim amacım reklam olsaydı ben zaten derdim ki ya arkadaşlar işte ben Instagram'da şöyleyim böyleyim falan.
Reklam içine gelen var. Olabilir, kabulümüz. Sadece bu kurallara riayet edeceksiniz. Gerçekten de karakteriniz veya psikolojiniz, haleti ruhiyeniz eleştiriye gelemiyorsa, yanlış olduğunuz konuda uyarılmayı sevmiyorsanız tıpkı dünkü beyefendi gibi katılmayacaksınız bu yarışmaya. Bu yarışmada kıyasıya eleştirilirsiniz.
Kesinlikle.
Tartışma da olabilir. Bunlara açık olmanız lazım. Ben eleştiriye gelemem, yanlışım da yüzüme vurulmasın.
Aa ben takdir edileyim, sürekli ben pohpohlanayım istiyorsanız öyle bir dünya yok ya da bizde yok. O zaman başka yerlere gidersiniz.
Elif Hanım Devran Hanım'ın sosyal medyasına bakmış. Ben de anlamış değilim niye baktı. Acaba Devran Hanım burada prim kazanmaya mı geldi yoksa yarışmaya mı geldi? Zaten pek onda zaten umudum yok da. Bence buraya prim kazanmaya gelmiş.
Elif Hanım bence beni rakip olarak gördü ve bence beni kıskanıyor. O yüzden sosyal medya hesabımı burada masaya getirdi. Ama Elif Hanım benim tırnağım bile olamaz.
Devran Hanım bence bu yarışmaya şov yapmak için gelmiş, takipçi kasmak için gelmiş. Başka bir açıklaması yok.
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim söyle.
Dün geldim, girerken baktım yani üstüme geliyor, üstüme geliyor. Yani Fuat Bey hayırdır? Girerken çok enerjiliydin.
Ha, efsane geldi diye bağırdın ya.
Aynen balon gibi söndün.
Sonra tekrar bir alev aldın ama.
Bugün göreceğiz. Bugün göreceğiz.
Fuat Bey, siz bir yere böyle bir giriş yaptıktan sonra insanlar sizden bir aksiyon beklerler.
Kesinlikle.
He.
Bakın bu böyledir. Bu nereye giderseniz gidin.
Fişek gibi girdi diyorsun.
Bir yerde konuşmacı olduğunuzu varsayalım. Girdiniz, çok iyi bir aksiyon verdiniz. Sonrasında söndünüz. Ses tonunuz düştü.
Açılışı iyi oldu diyorsun. Heh.
O seyirci sizi izlemez. Kusura bakmayın. Ben de zaten sizi izlemem.
Teşekkürler.
Sizi de zaten kimse izlemiyor.
Peki.
Keşke Uğur Bey'in başına gelen Devran Hanım'ın da başına gelse.
Diskalifiye edilse keşke.
Yani Zuhal Hanım, bu lafın üzerine arkadaşlar beni diskalifiye etmek için ellerinden geleni bence yapacaklardır.
Duymamış olayım. Devran'ın öyle bir durumu yok. Olacağını da zannetmiyorum.
Siz Instagram'ınızda
Zaten siz kendi ağzınızdan
Onların
mutlusunuz, oraya devam.
kaçırdınız.
istemesiyle olmuyor o iş ama.
Siz ağzınızdan kaçırdınız. Gerçekten demek ki sizin böyle bir planınız var.
Hoş değil.
Üçünüz birden benim üzerime geliyorsanız, bana böyle laf atıyorsanız gerçekten demek ki bunun altında böyle bir şey var.
Kesinlikle öyle bir niyetimiz yok.
O zaman siz de bundan sonra böyle muamele görürsünüz ben.
Masada herkese boş eleştiri yapan sizsiniz.
Eyvah eyvah.
Doğal olarak biz de kendimizi savunuyoruz.
Ben boş eleştiri yapmadım. Ben söylediğim her şeyin altını doldurdum, her şeyin açıklamasını yaptım. Ama siz Instagram'dan girdiniz, diskalifiyeden girdiniz.
Açıklamasını yaptınız. Pişman olmuşsunuz.
Amacınız ne bilmiyorum gerçekten.
Evet. Kabak mücver var. Bir de kapya biber var. Kabak çiçeği dolması.
Yandığı için çıkarmadım Zuhal Hanım.
Geçmiş olsun.
Ömer Bey.
Kabak çiçeği dolması yandığı için eksik menüye girdi Ömer Bey'in. Zaten tamamen altı kömürleşmişti. Onu önümüze sunmadığı için şu an çok mutluyum. Kendimi çok şanslı hissediyorum.
Eksik menü sayıldı. Aslında üzüldüm. Yani keşke yapabilseydi, çıkarabilseydi. Talihsizlik olmuş adına üzüldüm.